Yeraltı şehirleri, insanlardan kaçan yaratıkların ve unutulmuş efsanelerin yaşam alanı olmuştu. Burası, yok olma tehlikesi her an olan, insanların yağmalarıyla dolu bir cehennemdir. Cem ve adamları Şahmeran'ı bularak onun kanını elde ederlerse tüm dünyanın tekrar huzura kavuşacağına inanıyorlardı. Cem ve adamları tüm mağaraların derinliklerine yavaş yavaş giriyorlardı, adamlarının kimisi açlıktan, kimisi korkudan deliriyor, kimisi ise bilinmeyen bir karanlıkta kayboluyordu. Nihayet Cem bir gün yalnız kaldığında, Şahmeran'ın yaşadığı büyülü bir tapınağı bulur. Burada, insanların dünyasından uzak, bir teknoloji harikası olan dev bir sibernetik orman vardır. Şahmeran, burada yarı insan, yarı biyomekanik bir yaratık olarak ortaya çıkar. Gövdesi yılan pullarıyla kaplıydı, gözler ise sibernetik birimlerle donatılmıştı. Cem karşısında bulunan Şahmeran'ın güzelliği karşısında büyülenirken, onun aynı zamanda devasa bir gücün ve yıkımın sembolü olduğunu da soğukluğundan hissediyordu. Şahmeran, konuşmadan Cem'in zihnine girerek ona dünyanın gerçeklerini anlattı. İnsanların hırsı, doğası gereği saygısızlık nedeniyle bu hale geldiklerini ve isterlerse kanlarının özgürleşebileceğini söyledi. "Benim kanım dünyaya değer kazandırmaz," dedi Şahmeran, aksine her şeyi daha da zehirler. Kurtuluşun anahtarı, yıkımda değil, ancak içsel dönüşümde der. Ancak Cem görevini yerine getirmek zorundaydı. Yeryüzü harap olmuş, insanlık ölümün eşiğine gelmişti. Onun dünyasında Şahmeran'ın ölümü, kalan insanların kurtuluşu olabilirdi. Ve o an, Cem bir seçim yapmak zorunda kaldı, Şahmeran'ın bilgelik dolu sözlerine mi, yoksa insanlığın sonunu değiştirebilmek mi önemliydi? Cem, eline aldığı bıçağı Şahmeran'a sapladı. Şahmeran acı içinde kıvranıyordu, ancak gözleri derin bir hüzünle doluydu. "Beni öldürdüğünde, kendi sonunu mühürlemiş olacaksın," dedi Şahmeran. Şahmeran'ın ölümüyle, sanki tüm doğa sessizleşti. Şahmeran'ın kanını aldı ve geri dönmek üzere yola koyuldu. Kanın büyük liderlere teslim etti. Görevi bitmişti. Ancak kan topraklara dağılmıyordu, dünya daha önce görülmemiş bir şekilde kararmaya başladı. Topraklar simsiyah olmuştu, verim almak mümkün değildi. Şahmeran'ın laneti gerçek olmuştu. İnsanların kurtuluşu beklenirken, bölgenin tamamen çoraklaşması ve zehirle kaplanmaya başlaması herkesi çok korkutmuştu. Ve böylece insanlık, kendi sonunu hazırlamış oldu, başka bir canlıyı öldürerek kendi yaşamını devam ettirmemeleri konusunda derslerini almışlardı. Uzun bir süreden sonra doğa, kendi yolunu buldu.
Yıkımın ardından, değişim hayatı yeniden yeşermeye başladı. İnsanlık yok olmuştu ama dünya, Şahmeran'ın bilgeliğiyle yeniden doğuyordu. Onu dinlemeyen Cem ve adamlarına bir ders gibi tekrardan, her yer yeşerdi. Şahmeran sanki ölümüyle ödüllendirir gibi doğaya neşe saçıyordu, sanki tüm doğaya imza atmış gibi izleri görülüyordu. Her yer yemyeşil, canlı ve yaşıyordu. Şahmeran ölmüştü ama efsanesi devam ediyordu. Doğa tekrar duruma el koymuş, her şeyi onarmıştı. Tüm canlıların yaşam hakkını tekrar sorgulamıştı tüm insanlık. Şimdi her şey yaşıyor, tekrardan dünya yeşeriyordu. Şahmeran intikam almamış, doğaya teslim olmuştu.